Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, çok güzel şans çarkları geliyor, solmuş çarklar geliyor. Bunları size göstereceğim. Ve arkadaşlar soruyorsunuz, bunu yorumlarda görüyorum. Yeni Booyah Pass. Evet arkadaşlar, Kasım ayındayız. Kasım ayı Booyah Pass'ından sonraki Aralık ayı Booyah Pass'ını sizlere bugün göstereceğim. 2025'in Booyah Pası arkadaşlar, Ocak ayı Booyah Pası için sadece görseller geldi. Bunlar biraz daha netleşince bunu da sizlerle paylaşırım. Şimdi öncesinde kısadan bir sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra etkinliklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Yine burada sitemizde çekilişler bölümüne geldiğimizde Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerini bulabilirsiniz. Burada çekilişlere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok oyunun yine burada çekilişi var. Burada da ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca elmas fiyatlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi Free Fire'ı tıkladığımızda burada arkadaşlar 125 elmastan 2750 elmasa kadar elmas satın alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Tabii ki ben de elmaslarımı hesap.com.tr üzerinden indirimli bir şekilde alıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Ve son olarak hesap.com.tr kayıt linkimiz bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan tek tıkla gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir ve alışverişe dilediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etkinliğimizle şans çarklarıyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, işte karşınızda ilk etkinliğimiz bir şans çarkı. İçerisinde arkadaşlar Ağaç Kakan Atölyesi ile Groza Atölyesi var arkadaşlar. İkisinin karışımı bir şans çarkı. Bu yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7+3'leri de var, 5+2'leri de var. Hatta takas mağazasında da çok güzel silahlar var arkadaşlar. Bu etkinliği çok yakın bir tarihte bekliyoruz arkadaşlar. Hatta bu şans çarkında kalan jetonlarınızı da yine burada kullanabiliyorsunuz. Öyle bir güzellik de var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha önce bize yine bu şekilde bir tane şans çarkı gelmişti. Daha çok arkadaşlar böyle iki silahın karışımı böyle şans çarkları zaten bize geliyor. Görüyorsunuz Grozalar çok güzel, çok harika. Hatta gelirse ben de içerisinde arkadaşlar birkaç tane silah almak istiyorum. Evet, bu etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bu da yine arkadaşlar bir tane şans çarkı. Bu şans çarkının içerisinde de arkadaşlar yine iki silah karışımı var. Burada MP40 ile de arkadaşlar XM8, yani ikisinin karışımı bir şans çarkı. Bu da arkadaşlar ondan sonra gelebilir veya bu önce gelir, o sonra gelir, bilemiyorum ama ben tabii ki Ağaç Kakan'la Groza'nın şans çarkının daha önce geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane sarı MP40 var içerisinde yine bunun da. Elde tutuşu falan harika bu silah zaten. Yine XM8'lere baktığımızda da arkadaşlar görüyorsunuz atölyenin en iyi XM8'leri içerisinde mevcut bu etkinliğin.
Evet, geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimizde yine şöyle bir tane kostüm şans çarkı arkadaşlar. Bu kostüm şans çarkının içerisinde de şöyle kedi kulaklı mı desem, ne kulağı bilmiyorum ama şöyle güzel arkadaşlar iki tane kostüm var. Tabii ki kız kostümü daha çok iyi. Sanki erkek kostümüne kedi kulağı gitmemiş gibi. Maskesi de falan bu şekilde yine. Yine şöyle bir tane gördüğünüz gibi tilki kulağıymış. Bak duvarında tilki resmi var. Evet arkadaşlar, duvarımız da var bu şekilde, yine çok güzel. Evet ve buna bağlı olarak şöyle güzel mi güzel bir de ifademiz var arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde. Yani bu kostümler de yine güzel idare eder. Çok iyi olmasa da çok da kötü değil. Yine şöyle bir şans dediğim gibi yakın zamanda bekliyoruz arkadaşlar böyle bir etkinlik. Evet, sıradaki etkinliğimize geçiyoruz ve günün neredeyse en önemli etkinliği. Evet arkadaşlar, yeni bayrak ifadesi. Evet, iki türlü gelme şansı var arkadaşlar. İlk başta birincisini gösterelim. Şöyle bir Lucky Royale etkinliğine gelme şansı var. Bu duvarın arkadaşlar dikiş şekli daha bir böyle bir animasyonu güzel sanki. Şöyle sallıyor sallıyor ya, bakın. Öyle çok güzel. Yine bir arkadaşlar Michael Jackson dansı. Evet. İçerisinde böyle bir ifade daha var. Diğerleri gözükmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu ifadelerin ikinci bir etkinliğe gelme şansı var. O da şöyle bir Moko mağazası. Ya Lucky Royale'e gelir ya da şöyle bir Moko mağazasına görüyorsunuz. Aynı var. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde de yine görüyorsunuz işte oda kartları vesaire var, kostümler var ve ifadeler var. Evet, hemen sıradaki etkinliğimize geçelim. Solmuş çarklar. Evet arkadaşlar, biraz da sizlere solmuş çarkları gösterelim. Şöyle bir tane ifadenin olduğu bir solmuş çark var. Şöyle arka formasını gösteriyor. Genelde formaları kuşandığımızda bu ifadeyi de kuşanırız. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir ifade. Yine içerisinde bir tane eşyamız daha var. İkinci solmuş çarkımızda şöyle bir tane yumruk arkadaşlar. Bu yumruk deseni de yine çok güzel. Gördüğünüz gibi burada da yine iki tane önemli eşya eklenmiş arkadaşlar. Evet, bu da yine bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, sıradaki etkinliğimize geçmeden önce arkadaşlar şu yumruğa biraz öyle bir detaylı bakalım. Elde tutuşu falan fazla belli olmuyor mu? Tamam, vuruş animasyonu iyi de idare eder, idare eder. Evet arkadaşlar, bir de artık Booyah Pass çarkına geçelim. Yeni Booyah Pass çarkımız da yine bu şekilde arkadaşlar. Yine ücretlendirmesi de bu şekilde olacak. 90 elmasa çevirmesi. Yine 115'e işte 235 mi 225 neyse öyle bir jetona alabiliyoruz. Evet. Yine yeni Booyah Pass'ımıza bakarsak arkadaşlar bu Aralık ayı Booyah Pass, bilginiz olsun. Yine şöyle bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyamız var, kız kostümümüz var. Onun dışında yine gördüğünüz gibi eşyalarımız hepsi bu şekilde. Yani daha çok arkadaşlar şöyle pembe, mor, kırmızı, sarı böyle rengarenk bir Booyah Pass olmuş diyebilirim.
Evet arkadaşlar, yine sırt çantamız da bu şekilde ücretsiz bölümde. Şöyle biraz daha ileriye gidersek kıvır zıvır işte avatar bayraklarımız bu şekilde. Tabii ki daha önce de göstermiştim ama arkadaşlar yine sizlere göstereyim. Ocak ayı Booyah Pass'ı tabii ki görselleri var ama detaylı bir Booyah Pass arkadaşlar daha açıklanmadı. Açıklanınca ben size onu da göstereceğim. Neyse eşyalara devam edelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane loot sandığımız var. Şöyle bir şey uzanmış üzerine. <laughs> Değişik değişik. Şöyle biraz daha ileriye gidelim arkadaşlar. Şöyle bir tane kaykayımız var. Yine 40. bölümde. Kaykayımız da fena değil. Yine idare eder. Şöyle biraz daha ileri gidelim. İşte otomat fişleri, şenlik ateşi falan filan. Yine arkadaşlar avatar bayraklarımız var ücretsiz bölümde. Ve arkadaşlar şöyle bir tane çift tabanca var. Bu Booyah Pass'ın içerisinde arkadaşlar. Aralık ayı. Tabanca desenleri de güzel. Bunun deseni fazla yoktu. Gelirse iyi olur. Evet, yine şöyle bir tane beyzbol sopamız var arkadaşlar. Elde tutuşu da bu şekilde. Fena değil, yine idare eder. Yine biraz daha ileriye gittiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi işte sihirli küp parçacıkları vesaire var. Yine şöyle bir tane short var arkadaşlar. Ücretsiz bölümde 70 levele gelince. Yine şöyle bir tane arkadaşlar sırt çantamız var. Sırt çantamız da idare eder. Yani sırt çantası da çok da iyi değil açıkçası. Yine arkadaşlar şöyle bir tane el bombamız var. El bombamız da fena değil. Arkadaşlar bu Booyah Pass'ın içerisinde duvar deseni var. Yani ifade yok. Biliyorsunuz ki ya ifade oluyor duvar olmuyor ya da duvar oluyor ifade olmuyor. Aralık ayı Booyah Pası içerisinde şöyle bir tane duvar deseni var. Güzel bir duvar deseni. Evet ve son olarak kostümümüz de arkadaşlar bu şekilde. Aralık ayı Booyah Pass'ın erkek kostümü de bu şekilde. Evet, yine maskesi şu şekilde, saçı bu şekilde. Şöyle genel olarak büyük böyle bir önemli eşyalara bakarsak burada görselleri paylaşılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Booyah Pass'ımız da bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü etkinliklerimiz bu şekildeydi. Ve Aralık ayı Booyah Pası da bu şekilde. Tabii ki beğenmişseniz beğenmezsiniz, bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yüksek levelli hesaplarınız varsa veya yüksek elmas yüklüyorsanız bana açıklamalara koyduğum linkten Instagram veya TikTok'tan yazabilirsiniz. Bir hatıra videosu sizlere çekebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.